Adamsın abicim sen demiş Ayşe, adamsın kral, anladın ne diyor. Abi batırmışsın kendini sorma ya. Belki bir 1000 liralık pil yedik. Bir...
Bana ne 1000 lirası? 2000 liraydı saydığımda.
Abi sana katılıyorum. Akif hadi gelin. <clears throat> Abi adın ne? Kanka arkadaşlar adı bak Yücel 422 yazıyor. Bilal abi ekledim 2. Ekledim seni Bilal.
Üf baba şu ayıra bak.
Hadi son kez gelin. Sonra çıkacağız bak GTA yapacağız hadi.
Baba bak aracın tekerleklerini yok ettim.
Ekledim lan Bilal seni. Kabul ettik Bilal'ı.
Aynen kabul ettim.
Abi adın ne diyor? Yücel 422 arkadaşlar. Ayka sabitlerim ama benim Roblox ismimi yazman lazım. YP, abi kendine iyi bak ben kaçar diyor. Ege görüşürüz yarın kanka. 2000 DT batarya alırdın abi ya. Sorma kanka ya. Biz salaklık ettik. Erindik gidip bir şarjlı pil almadık. Kendi kendimizi rezil ettik. Neyse paranın
Ulan aracıma ne vuruyorsun pamuk kedisi?
adın ne diyor Miraç Kuştu. Bu ne lan diyor. YouTube Ensar hoş geldin. <clears throat> Ekstra sende şarjlı pil mi var? <clears throat> Ayka tamam diyor.
Üf baba üf üf masmavi. Tofaş.
Bilal yazdı, ekledin yoksun. Tamam ekledim ben. Nasıl yok? Sen gördün değil mi ekranda Bilal yazısını? Abi şarjlı pil olmasa böbrek veririz diyor. <laughs> Bu iyiydi kanka ya. Biz az kaldı böbrek, kalp, ciğer hepsi gideceğiydi bizim. <laughs> Oyun bokuna var ya. Bir kere ara, pil bir bitti. Tam PUBG böyle alan daraldı. 8-10 kişi kaldı. Pil bir bitti. Evin içinde pil arıyorum amına. Kıvranıyor. Çınar da öbür kolu saklamış. Ulan ar arka ar arka. Bir Allah'tan öbür arkadaşlar vurmuş da birinci olmuşuz. Abi ben genellikle şarjlı pil kullanıyorum elektronik eşyalarımda diyor. Adamsın. Elif Arslan selamünaleyküm abi demiş. Elif hoş geldin. Bilal Seyrek Kırzula yok eklemedim Bilal yazacak. Oğlum kabul ettik ya.
Bugün geçelim değil mi?
Allah Allah. Hepinizi kabul ettik, yüzünü gösterme. Ekstra yem aynen kanka ya. Neler çektik bu pil yüzünden. Abi kablo takaydın. Ulan kablo sonra aklımıza geldi. <clears throat> Halbuki sor. Bende batarya var telefon şarj etmek için biliyor musun? Şarj şeyi power bank. Power bank'a takıver gerizekalı. Ne uğraş.
Aynen konsol da yakın. Ulan ne çektik biz ya.
Baba hadi kapatak yayını. Şu GTA 5'e
Bir bak bakayım şu Bilal var mı? Bilal beni kabul etmediniz diyor.
Ben kabul ettim bile.
Abi beni ekleye geliyorum Baralofan'ı. Yayını kapatıyoruz kanka yarın. Allah kabul etmedin diyor. Bir de yemin ediyor. Bak la Bilal'e.
Aa,
Ha, Bilal tamam kanka kabul etmemiş Çınar.
Ben karıştırmışım orada. Başka Bilal kabul ettim ben. İki Bilal var.
Abi şunları da kabul etti. Haydi son kez bırakalım. Peses abi selam aleyküm demiş. Peses hoş geldin. Renault Edis aleyküm selam. Ben arayacağım sizi abi diyor. Adam geliyor Yücel abi evde pil arıyor diyor. <laughs> Bak istersin. Tamam Bilal özür dileriz kanka ya kusura bakma. Sana katılamıyorum diyor Akif ailesi. Haydi son kez Brookhaven sonra kapatacağız yayını. Hoş bulduk abi demiş Peses. Peses adamsın Peses. Son kez Brookhaven'a gelin arkadaşlar bak yayın bitiyor. 2 dakika var. 30 geçe kapatacağız sonra GTA'ya gireceğiz. GTA'cılar.
Baba ekstra da gelecek değil mi? Aa, ekstra ile bak. Ekstra bak beni bıçaklama arka sokaklar oynayacağız.
Bundan sonra GTA Online var arkadaşlar. Elif Arslan abi 17 çarpı Poyraz yaz bana istek at lütfen. Kanka isteği sen atıyorsun. Abi alındığın şarjlı pil mi ne marka? Vallahi unuttum kanka ya. Duracell değildi. Abi bir daha mı canlıdasın diyor Ayka. Evet kanka.
Bak tüm takipçilerimiz arabadan kaçıyor.